Merhaba arkadaşlar, Epiktetos, antik Stoacı filozoflardan biridir ve öğretileriyle insanlara içsel huzur, özgürlük ve yaşamın zorluklarıyla baş etme konusunda bilgelik sunmuştur. İşte Epiktetos'un etkileyici alıntılarından bazıları ve bu alıntıların içerdikleri anlamlar. Hayatın zorluklarıyla dans et, sorunları değil, çözümleri fark et. Bu düşünce, hayatın kaçınılmaz zorlukları karşısında dirençli olmayı ve sorunlara odaklanmak yerine çözümleri bulmaya odaklanmayı vurgular. Her zorluk bir öğrenme fırsatı olarak değerlendirilebilir ve içsel güç bu zorluklarla başa çıkmak için kullanılabilir. İlhamı günlük hayatta bul, sıradışı yerlerde sıradan güzellikleri keşfet. Bu düşünce, ilhamın sadece belirli anlarda değil, günlük yaşamın içinde sıradan şeylerde dahi bulunabileceğini anlatır. Olağan durumları fark etmek ve içselliğe yönelik bir merakla yaşamak, yaratıcılığı ve pozitif düşünceyi teşvik edebilir. Risk al, hatalardan korkma. Hatalar, büyümenin ve öğrenmenin bir parçasıdır. Bu düşünce, yaşamın risk almayı ve hatalardan korkmamayı gerektirdiğini savunur. Hatalar, kişisel büyümenin ve öğrenmenin bir parçasıdır ve başarısızlıklar, gelecekteki başarılar için birer ders niteliği taşır. Mantık dışı bağlantılar kur, yaratıcılığı teşvik eden beklenmedik ilişkiler. Bu düşünce, mantık dışı gibi görünen şeyler arasında bağlantılar kurmanın yaratıcı düşünceyi nasıl teşvik edebileceğini vurgular. Beklenmedik ilişkiler ve bağlantılar, yeni fikirlerin ve çözümlerin ortaya çıkmasına olanak tanır. Küçük şeylere şükret. Hayatın güzelliklerini küçük detaylarda bul. Bu düşünce, hayatın güzelliklerini fark etmenin ve küçük detaylarda şükretmenin önemini vurgular. Küçük şeylere duyulan minnettarlık, genel yaşam memnuniyetini artırabilir ve pozitif bir bakış açısıyla yaşama katkıda bulunabilir. Başkalarının davranışlarını kontrol edemeyiz, sadece kendi tepkilerimizi kontrol edebiliriz. Bu alıntı, Stoacı felsefenin temel taşlarından birini yansıtır. Epiktetos, dış dünyanın değişkenlerini kontrol edemeyeceğimizi, ancak kendi tutumlarımızı ve tepkilerimizi kontrol etme gücüne sahip olduğumuzu vurgular. İnsanların davranışlarına değil, kendi içsel durumumuza odaklanarak iç huzura ulaşabiliriz. Mutluluk, sizin kontrolünüz dışındaki şeylere bağlıysa, mutluluğunuz sürekli bir belirsizliğe mahkumdur.
Epiktetos, mutluluğun dış etkenlere bağlı olmaması gerektiğini savunur. Dış dünya değişkenlerle doludur ve bu nedenle mutluluğumuzu bu değişkenlere bağlamak sürekli bir belirsizlik içinde yaşamamıza neden olabilir. Gerçek mutluluk, içsel durumlarımızı kontrol etmeye odaklandığımızda ortaya çıkar. Bir şeyin kötü olduğunu düşünüyorsanız, bu sizin yargınızdır ve yargılar kendi kontrolümüzdedir. Epiktetos, olayların değil, olaylara yüklediğimiz yargıların bizi etkilediğini belirtir. Bir durumu kötü veya iyi kılan kendi değerlendirmelerimizdir. Bu nedenle olumsuz düşünce kalıplarını değiştirerek ve olaylara daha objektif bir bakış açısıyla yaklaşarak içsel huzuru bulabiliriz. Kişi, dünyanın ne kadar karmaşık olursa olsun, iç dünyasında bir sükunet adası bulabilir. Epiktetos, içsel huzurun ve sükunetin dış dünyadaki karmaşıklıklara karşı bir sığınak olduğunu öne sürer. Dünya daima değişken ve belirsiz olabilir. Ancak içsel sükunet, yaşamın zorluklarına karşı direnç kazanmamıza yardımcı olabilir. Hayalin sınırlarını zorla, sıra dışı hedeflere ulaşmak için cesaret göster. Bu düşünce, sıra dışı hedeflere ulaşmak için geleneksel sınırları zorlamanın önemini vurgular. Cesaret, yeni şeyler deneme ve kendi potansiyelinizi keşfetme konusunda size rehberlik edebilir. Küçük anların değerini bil. Hayatın güzel detaylarını gözden kaçırma. Bu düşünce, hayatın güzelliklerini ve küçük anların değerini takdir etmenin yaşam kalitesini artırabileceğini belirtir. Anı yaşamak ve küçük mutluluklara odaklanmak daha anlamlı bir yaşam sürmenin anahtarı olabilir. Kendine merhamet göster. Mükemmeliyetçilikten kurtul. Bu düşünce, kendinize karşı daha merhametli olmanın ve mükemmeliyetçilikten kurtulmanın önemini vurgular. Kendi sınırlarınızı kabul etmek ve hataları bir öğrenme fırsatı olarak görmek, duygusal sağlığınızı güçlendirebilir. Öğrenmeye açık ol, yeni bilgilerle zihinsel zenginlik kazan. Bu düşünce, sürekli öğrenmenin ve gelişmenin önemini vurgular. Yeni bilgiler edinmek, zihinsel esnekliği artırabilir ve hayatınıza farklı bakış açıları kazandırabilir. Sevgiyle yaşa, pozitif enerjiyi yayarak çevrene ışık tut. Bu düşünce, sevgi ve pozitif enerjiyle yaşamanın çevrenize olumlu etkilerini vurgular. Kendinizi ve başkalarını sevgiyle kucaklamak, daha olumlu bir yaşam tarzı benimsemeye ve etrafınızdaki insanları da etkilemeye yardımcı olabilir.
Sıradışı perspektiflerle düşün. Olayları farklı açılardan değerlendir. Bu düşünce, olayları sadece kendi bakış açınızdan değil, farklı perspektiflerden de görmeye teşvik eder. Olaylara çoklu açılardan bakmak, daha geniş bir anlayış geliştirmenize ve yaratıcı çözümler bulmanıza yardımcı olabilir. Bilinmeyenle yüzleş, belirsizliklerle rahat olmayı öğren. Bu düşünce, hayatta karşınıza çıkan belirsizliklere rahatlıkla yaklaşmayı öğrenmenin önemini vurgular. Bilinmeyenle yüzleşmek, esneklik kazanmanıza ve değişen şartlara uyum sağlamanıza yardımcı olabilir. Bağlantıları keşfet. İnsanlar arasındaki derin bağlantıları bul. Bu düşünce, insanlar arasında daha derin ve anlamlı bağlantılar kurmanın yaşam kalitesini artırabileceğini belirtir. Empati, anlayış ve paylaşım, sağlıklı ilişkilerin temelini oluşturabilir. Doğaya dön, doğanın gücünden ilham al. Bu düşünce, doğanın güzelliklerinden ilham almanın ve doğayla uyum içinde yaşamanın önemini vurgular. Doğa, sakinlik ve dinginlik sağlayarak zihinsel ve duygusal iyi oluşu destekleyebilir. Mola vermeyi öğren. Dinlenmek, yeniden enerji kazanmanın anahtarıdır. Bu düşünce, hayatın hızlı temposunda ara vermenin ve dinlenmenin önemini vurgular. Mola vermek, zihinsel ve fiziksel sağlığın korunması için gerekli olan enerjiyi yeniden kazanmanıza yardımcı olabilir. Epiktetos'un bu alıntıları, insanların içsel güçlerini keşfetme, değişkenlere karşı direnç geliştirme ve yaşamın anlamını bulma konularında Stoacı prensipleri anlamalarına yardımcı olur. Bu harika yolculukta bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın ve keşfetmeye devam edin. Zenginlik sizinle olsun.